Payda eşitleyerek normal işlemlerimizi yapalım arkadaşlar. 5 bölü 6, sonra 2 bölü 5. Aşağıda da yine hadi bunu da normal göstereyim düzgünce. Burası 5, burası arkadaşlar 4. Dolayısıyla 5 eksi 4'ten 1 bölü 20. Sonra 1, burası da 5 bölü 2. Şimdi 5'ler sadeleşti. 2 ile 6 sadeleşti. 1 bölü 3. Sonra yine 5 ile 20 sadeleşti. 1 bölü 4. 1 bölü 2 ile çarparsak 1 bölü 8. İkinciyi ne yapıyoruz? Ters çeviriyoruz. Dolayısıyla buradan da cevabımız 8 bölü 3 geldi. A şıkkı oldu. 125 çarpı 10 üzeri eksi 3 ne demek? Bir üslü sayıda negatif varsa ters çevirin demektir. Bakın 125 çarpı 1 bölü 10 üzeri 3. 10 üzeri 3 arkadaşlar ne demek? 1000. Çünkü 1'in yanına 3 sıfır yaz demek. Sonra 15 bölü 8 artı 2. Şimdi 1000 olduğu için arkadaşlar 125'e bölünür. Bence bazı bölümleri bilmek lazım. Mesela 125'in 8 katı 1000'dir. O yüzden sürekli bu işlemleri yapmaktan ziyade yavaş yavaş buna da alışmak lazım. Böylece bakın 1 bölü 8 artı 15 bölü 8, fark ettiyseniz paydaları aynı. Toplayınca 16 bölü 8'den 2 geliyor. Bir de yanında 2 vardı. 2 artı 2'den cevabımız böylece 4, E şıkkı oldu. Paydalarını eşitleyebildiğimiz bir soruda arkadaşlar güzelce paydalarını eşitlemek mantıklıdır. Şimdi hepsi 24'te eşitlendiği için 66. Sonra arkadaşlar bu 4 ile çarparsak 68 payı, 3 ile çarparsak 69, 2 ile çarparsak 70, 4 ile çarparsak 76. Bunların hepsinin paydasında ne var? 24. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi 66, 68 ve 69 zaten yani 3'e eşit olmamasından dolayı değil. Bunlara nazaran bakınca 70 ve 76'ya bakınca biraz daha böyle uzakmış gibi duruyor. Ama 69'da hani hemen elemeseniz olur. Şimdi nasıl anlayacağız bunun 3'e en yakın olduğunu? Birincisi direkt bölebilirsiniz. Yani ben böleceğim hocam, 70 bölü 24 tür diyeceğim cevap. En yakın olduğunu göreceğim. Ya da şunu anlarsınız. Bakın şimdi bu 70 ne zaman 24'e bölünce 3 olur arkadaşlar? 72 olunca. O zaman 72'ye hangisi en yakınsa böylece o 3'e en yakındır. Bu da güzel bir mantık. Yani bölmek de tek başına yeterlidir. Böylece işte 2.99 mu 2.98 mi ona göre bakarsın. Ya da dersin ki 69'un 72'ye uzaklığı 3 birim, 70'in uzaklığı 2 birim, 76'nın uzaklığı arkadaşlar 4 birim. Demek ki o zaman en yakın olan 70, böylece 72'ye de yakın olduğu için evet 3'e de yakın olacak. Bunu söyleyebiliriz. Cevabımız D olur.
Bunlar arkadaşlar toplam iki tane pastayı eşit bölüşecekler. Haliyle bakın iki pastayı eşit bölmek ne demek? 800 400 daha 1200 olduğu için 2'ye bölersek ikisi de 600'ar gram alacak demektir. Haliyle birinci pastanın tamamını Berk aldığında buradan da bir 200 gram alması lazım. Peki 200 800'ün kaçta kaçı dersek 200'ü 800'e bölmek yeterlidir. Demek ki 1 bölü 4'ünü almış arkadaşlar. 0.16'nın kübü bölü 0.32'nin kübü. Hemen önce şu bilgiyi vereyim eğer üslü sayı bilgisi bilmiyorsanız arkadaşlar. İki sayının üstü aynıysa bunları önce kendi içinde bölüp sonra üstünü alabiliyorsunuz. Yani siz önce bunları bölün sonra kübünü alın arkadaşlar. Dolayısıyla 0.16 2 sağa götür 16. Bunu 2 sağa götür 32. Sonra üzeri 3. Bu şimdi 1 bölü 2. 1 bölü 2'nin kübü de arkadaşlar ne yapar? 1 bölü 8. Gelelim şimdi diğerine. 0.2'nin kübü eksi 0.1'in kübü bölü 0.2'nin kübü. Tabi burada toplama ve çıkarma işlemlerinde sakın şunu yapmayın. A küp eksi B küp arkadaşlar matematikte A eksi B'nin kübüne eşit olmaz. Bunu söyleyeyim. Ne zaman sadece eşittir? A ve B birbirine eşitse. Tamam mı? Yani 2'nin kübü eksi 2'nin kübü 0 olacağı için 0'ın kübü de 0 olacağı için sadece A B'ye eşitse bu durum geçerlidir. Yoksa asla böyle bir şey olmaz. O yüzden solda yaptığınızı burada yapamazsınız. Haliyle 0.2'nin kübünü alman lazım. Peki nasıl alacaksın? 0.2'nin kübü için şunu yap. 0.2 2 bölü 10 demektir. Kübünü al. 2'nin kübü 8, 10'un kübü 1000. Diğerinde de aynı şeyi yap. Her zaman kısa yoldan yapamayabilirsiniz. Ondalıklı sayılar bazen sizin zorlandığınız bir konudur. Yapacağınız şey önce bir rahatça bir olayı görmek. Gittikçe pratikleşirsiniz sonra. 1 bölü 1000 oldu. O zaman bunları çıkartınca birbirinden ne geldi arkadaşlar? 8 bölü 1000 eksi 1 bölü 1000'den 7 bölü 1000. Şimdi aşağısı da gördüğünüz gibi 0.2'nin kübü demin yapmıştık 8 bölü 1000. Unutmayın diyorum hep. Paydalar kendi içinde sadeleşebilir. O zaman 7 oldu. 8'i ters çevir, 7 bölü 8 kaldı. Demek ki arkadaşlar şu yeşilde bulduğumuzun kübü 1 bölü 8'di. Burası da arkadaşlar 7 bölü 8. Bu ikisini toplayacağız. 7 1 daha 8. 8 bölü 8'den 1 yaptı. A eksi 4 bölü B artı 5 hem tam sayı hem basit kesirdir. 0 arkadaşlar hem basit hem de tam kesirdir. Neden? Örnek 0 bölü 4 bakın payı paydasından küçük. Gördüğünüz gibi böyle 0 oluyor. Burada bundan dolayı a eksi 4 payı 0 olmalı. Demek ki a arkadaşlar neymiş? 4'müş. Ama paydayı bilemeyiz. Ben bunu temsil olarak söyledim. Burası 0 bölü 4000 de olabilir sonuçta. Şu an b artı 5'e bilemezsin.
C bölü A eksi B tanımsız mıdır? Tanımsızdır demiş pardon. Tanımsızlık ne demek arkadaşlar? Paydanın 0 olması demektir. Ama pay bir sayı olacak. 0 hariç herhangi bir sayıdır pay arkadaşlar. Payda da 0 olmak zorundadır. Dolayısıyla A eksi B 0 olduğu için bakın A ne geldi? Buradan 4. O zaman B ne olmalı? 4. Bunları bulduk ne güzel. Belirsizlik matematikte arkadaşlar sonra limit konusunda göreceksiniz 0 bölü 0 demektir. Dolayısıyla 0 bölü 0 belirsizliği için de C eksi B'nin 0 olması lazım. D eksi 3 0 olması gerekir. C arkadaşlar buradan ne geldi? B'ye eşit. B neydi? 4. O zaman C ne? O da 4. D de buradan o zaman 3 oldu. Haliyle A4, B4, C4 ve D de 3 olduğu için toplamları 15, B şıkkı. Şimdi nasıl yapıyoruz arkadaşlar devirli ondalıkları? 1. Bir kere diyoruz ki burada 49'u olduğu gibi yaz. Yani 0,49 diye bir sayı yok. O yüzden yazmıyoruz. Orada virgülsüz görüyoruz. Sonra virgülsüz gördükten sonra ne yapıyoruz? Devretmeyen kısım 0,4. O matematikte 4 diye yazılıyor. Aşağıya virgülden sonraki kısım önemli. Devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. Yine aynı şekilde 46 eksi 4 bölü 90 diyoruz. Şimdi bunu yapalım, paydayı hallederiz yine. 45 eksi 46 eksi 4 ne yapar? 42. Demek ki 45'ten 42'yi çıkaracağız. Paydalar aynı çünkü. 3 bölü 90 geldi, gördünüz mü? Şimdi gelelim paya. Hatta bunu da sadeleştirelim. 1 bölü 30 olsun. Gelelim paydaya. 59 eksi 5 bölü 90 eksi 4 bölü 10. Payda eşitliyorum. 36 bölü 90 diyorum. Böylece arkadaşlar 59 eksi 5, 54, 36 çıkartırsak 18 bölü 90, sadeleştirirsek 1 bölü 5. Demek ki 1 bölü 30 bölü 1 bölü 5'ten ters çeviriyorum. 1 bölü 30 çarpı 5 yani 1 bölü 6 cevabımız E şıkkı. Aşağıda verilen iki eş daireden birinci şekildeki turuncu boyalı kısım A ve ikinci şekildeki turuncu boyalı kısım B rasyonel sayısı ile gösterilmektedir. Buna göre 3A artı 2B toplamının değeri kaçtır? Şimdi boyalı kısım arkadaşlar 20 derece. Kısım 360 derece, yani 20 bölü 360. Rasyonel sayı olarak gösterdi bakın. Sonra bunu bir de 3 ile çarpacağız. 3 çarpı 20 bölü 360. Sonra geliyorum diğerine. 2 çarpı 150, burası da ne olur? 360 derece olduğu için 210 derece. Bu da arkadaşlar 210 bölü 360. Dolayısıyla arada artı varmış. 3 çarpı 20 60 bölü 360. Sonra arkadaşlar burası 420 bölü 360. Sadeleşiyor bunlar. Sıfırlar gitsin, sıfırlar gitsin.
6, 42 daha arkadaşlar ne yapar? 48. 48 bölü 36, 12'ye böl 4, 12'ye böl 3. Demek ki cevabımız D şıkkı. 17 bölü 4 eksi A işleminin sonucu bir pozitif tam sayıya eşit olduğuna göre A sayısı en az kaçtır? 17 payda eşitleyelim. Eksi 4A bölü 4 diyelim arkadaşlar, tamam mı? Şimdi payda eşitlediğiniz zaman bunun bir tam sayıya eşit olmasını isteyeceksiniz. Genel alışkanlığınız. Ama şimdi burada tam bölünmesi lazım. Acaba ne yapabilirim derseniz yani biraz böyle sıkıntılı gelebilir. Ben o yüzden burada payda eşitlemek yerine normal 17 bölü 4'ü düzgünce bölmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bunu neye göre anladım? Şu işlemi yapmaya çalıştığımda biraz sıkıntıya uğruyorum. Dolayısıyla üşenmeden 17'yi 4'e bölüyorum. 4 kere 4 16. Bölüyorum şimdi. 1 4'e bölünmez. Mecburen 0 ekliyorum. Virgülü attım. 10'u 4'e bölüyorum 2. Buradan 8 oldu. Yine arkadaşlar buradan da 2 kaldı. 1 0 atıyorum. 20'yi 4'e bölüyorum. 4.25. Demek ki benim buraya arkadaşlar kaç çıkarmam lazım? 4.25'ten 0.25 çıkarırsam gördüğünüz gibi burası 4 olur. Dolayısıyla en az 0.25 çıkarmam yeterli. Bu arada 1.25 de çıkarabilirsiniz. 2.25 de çıkarabilirsiniz. Yine tam sayı oluyor ama sizden en küçük değeri istiyor. Küçükten büyüğe sıralama yapmak için arkadaşlar biraz işlemleri düzeltmemiz lazım. 0.15 mesela nedir? 2 gönderirsek virgülü 15, aşağıya da 2 göndermemiz lazım. 25 yetmedi, 250 yapacağım. 15 ile 25'i sadeleştireceğim. 3, 5'e böldüm 5, 3 bölü 50 oldu. Yanında ne var? 0.2. Bu ne demek? 0.2'ye böl demek. Yani ters çevir 10 bölü 2 işte. Dolayısıyla bunlar gitti. 3 bölü 2 oldu burası. İkinciye geliyorum. 0.2 demek arkadaşlar 2 bölü 10 demektir. Sonra yine aynı şekilde 0.3 ne demektir? 3 bölü 10. Buradan çarparsak bunları ne geliyor bakın. Şunları sadeleştirirsek 3 bölü 50. Sonra 0.04 ne demektir? 4 bölü 100. Bunları ne yapacağız? Çıkaracağız. Hemen payda eşitliyorum o zaman. 3 ile 2'yi çarpıyorum. 50 ile de 2'yi çarpıyorum arkadaşlar. Böylece yukarısı 6, aşağısı 100 oluyor. 6'dan 4 çıkarsa 2 bölü 100 oldu. Yani 1 bölü 50 arkadaşlar. Bu da dursun. En son burada 0.3 0.2 ne demek? 3 bölü 2 demek. Virgül atlat. Sonra 0.8 0.4 bir virgül atlatırsam bunu da bir virgül atlatabilirsin. Böylece 8 bölü 4 2, 2 bölü 2 1. Ne geldi cevap? 3. Burada en büyük doğal olarak bakın hemen görelim. En büyük bu oldu. 3 oldu. Sonra 3 bölü 2, sonra en küçük 1 bölü 50. Yani arkadaşlar en büyük burada sonuncu C, sonra ikinci olarak A, en küçük de B oldu. Cevabımız C şıkkı oldu.
Aşağıdaki şekilde aynı doğru üzerinde bulunan çemberlerdeki sayılar aynı ve farklı doğrularda bulunan çemberlerdeki sayılar farklı olacak biçimde çemberler içerisine 1 bölü 7, 0.2 ve 0.1 ondalıklı sayılardan biri yazılacaktır. Verilen 3 sayıdan her bir doğru üzerindeki sayıların toplamı 1 olacak biçimde kullanılıyor. Buna göre yukarıdaki şekilde kaç tane çember vardır? Mavide arkadaşlar diyelim 1 bölü 7 kullandık. 1 bölü 7'den kaç tane kullanmam lazım? 7 çarpı 1 bölü 7 1'e eşittir. O zaman 7 tane. Bunu söyledik. Sonra 0.2 ne demektir? 2 bölü 10. Bunu 1 yapmak için kaçla çarpman lazım? 5. Demek ki bu da 5 tane. Sonra 0.1 ne demek? 1 bölü 9. Neden? Normalde 0,1 diye yukarı yazarım. Çıkaracağım bir sayı yok. Kuralına göre yapayım bakın. 0,1 yani 1. Eksi devretmeyen kısım 0. Virgülden sonra bir tane devreden kısım var. Hakikaten 1 bölü 9 oluyor. Yani 1 bölü 9'da tabii ki neyle çarparız? 9'la. Demek ki 9 tane de bilye burada kullanacakmışız. Böylece 9, 7 daha 16, 5 daha 21 tane çember varmış arkadaşlar. Şekil gösterilmiş arkadaşlar. Yolların uzunlukları bunlar. Yani yolları toplayacağız. Sonra en son A noktasından B noktasına bu yolları kullanarak giden Seyit en az kaç kilometre yol yürümüştür diyor. Şimdi burada arkadaşlar A'dan C'ye kadar ne kadar yürüyor? 0.BC. Tabi burada dikkatli olacağız. Sonra arkadaşlar artı A, ama A'yı nereye yazıyoruz? Şöyle buraya. Sonra artı 0.CA. Sonra arkadaşlar burası B. Sonra 0.AB ve arkadaşlar C. Bunları topladığımız zaman bir kere A artı B artı C yaptı. Şunlara gelirsek arkadaşlar. Şimdi onda birler basamağı olduğu için burası ne olacak bakın 0.BB artı 0.CC artı 0.AA bakın. Dolayısıyla A.AA, B.BB ve C.CC olacak. Bunların toplamı da 13.32'ymiş. Şimdi A.AA ne demek arkadaşlar aslında? Burada A dediğim zaten normal A. Virgülden sonraki AA ne demektir? 11A bölü 100 demektir. Payda eşitlersek 111A bölü 100 olur. Haliyle diğerlerinde de aynı şeyi yap. 111 bölü 100 A artı 111 B bölü 100 artı 111 C bölü 100 eşitmiş. 13.32 diyor orada. Yani 1332 bölü arkadaşlar 100 diyebiliriz. Paydaları aynı oldu mu? Evet. 111A, 111B, 111C. 1332'yi 111'e bölersek ne yapar? 12. Demek ki A artı B artı C 12'ymiş. Bunu bulduk. Güzel. Bizden ne isteniyor? A noktasından B noktasına bu yolları kullanarak giden Seyit en az ne kadar gider? Dolayısıyla A nokta BC'yi istiyor bakın. A'dan B'ye sadece bunlar var. Böylece en az olması için bir kere A'ya kaç veririm? 1 veririm arkadaşlar. Sıfırdan farklı en küçük budur. Sonra B'ye arkadaşlar kaç veririm? Rakam olması için 2 veririm en az. Sıfırdan farklı diyor. Birbirinden farklı diyor mu? Hayır demiyor. O zaman oraya da 1.1 diyebiliriz. 1.1 dersek ama ne oluyor bakın? Buraya 10 kalıyor. Yani 10 diye bir rakam yoktur. Mecburen ne diyeceğiz? Buraya 2 diyeceğiz arkadaşlar. 1, 2 daha 3. Buraya da 9 kalacak. Böylece cevabımız E şıkkı olacak. Asılma noktasına olan uzaklığına bakalım arkadaşlar tek tek. Birincisi bir kere x olduğu için ve 4 birim olduğu için x çarpı 4 artı 1 bölü 4 çarpı 1 eşittir 1 bölü 2 çarpı 2 yani 1 demek. 1 bölü 6 çarpı arkadaşlar 1, 2, 3, 4. Bu da 4 olduğu için 3 bölü 6, 4 bölü 6 yani 2 bölü 3 sadeleştirirsem 1 bölü 8'de 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 6 bölü 8 o da ne yapar sadeleştirirsek 3 bölü 4 eşittir böyle. Dolayısıyla 4x arkadaşlar 2 bölü 3 artı 3 bölü 4'ten 1 bölü 4'ü çıkaralım buraya gelip 2 bölü 4 yapar. Yani 1 bölü 2 yapar artı 1 olur. Dolayısıyla 4x eşittir payda eşitliyorum. Kaçta? 3, 2 ve 1 kaçta eşitlenir tabii ki 6'da. Dolayısıyla arkadaşlar 2 ile çarpıyoruz 4, 3 ile çarpıyoruz 3, 6 ile çarpıyoruz 6. Aşağısı ne yapıyor? 6. Buradan 4x eşittir 4, 3 daha 7, 6 daha 13. Böylece arkadaşlar 13 bölü 6, her iki tarafı 4'e bölüyorum. 13 bölü 24'müş A şıkkıymış.